Saygıdeğer gönül dostları, tüm Müslüman kardeşlerim, bugün on yedi Nisan iki bin yirmi üç Kadir Gecesi, Ramazan'ın son birkaç günü, bayram geliyor birkaç gün sonra. Cuma günü kısmet olursa bayram. Çok hüzünlü bir bayram geçireceğiz bu yıl. Neden ne derseniz, Türkiye'mizde asrın felaketi olan <clears throat> on bir ilimizde olan depremden dolayı yüz binlerce vatandaşımızı kaybettik. O nedenle buradan depremde vefat eden tüm kardeşlerimize, bacılarımıza, çocuklarımıza Allah rahmet diliyorum. Peygamber Efendimiz'e komşu olur inşallah. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olur inşallah Rabbil Alemin. <clears throat> Buradan şehit ailelerinin buruk bayramını kutluyorum. Depremde vefat etmiş tüm kardeşlerimizin ailelerini de buradan bayramlarını kutluyorum. Hüzünlü bir bayram. Allah bir daha böyle acı ne memleketimize, ne Türkiye'mize, ne bizlere, hiç kimseye vermesin. Allah'a emanet olun. Saygıdeğer gönül dostlarım.